Düdüt düdüt. <laughs> Çok acıktım. Üf. Lili, ne oldu? Ayşe, ben bu oyuncaklarla oynamaktan sıkıldım. Ama bu kamyonu daha yeni aldık Lili'ciğim. Biliyorum ama oynadım oynadım sıkıldım. Başka oyuncak alabilir miyiz? Demek bir oyuncak daha istiyorsun. Evet, bu ay bir oyuncak daha alabiliriz. Ama önce paramızı kontrol edelim. Bakalım. Elektrik, su, mutfak masrafları, kira. Galiba alabiliriz. Yaşasın! <laughs> O zaman oyuncak mağazasına gidebiliriz. Loli, sen evde usludur, tamam mı? Hadi bakalım. Merak etmeyin. Yaşasın! Burada bir sürü oyuncak var. Hadi Ayşe, çabuk. Vay! Gerçekten de kocaman bir oyuncak mağazası. Mağazamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben bir sürü oyuncak istiyorum. Bir sürü, bir sürü. Lilicim, bir sürü oyuncak değil, bunu konuşmuştuk. Haklısın Ayşe, unutmuşum. Peki, hadi bakalım. İstediğin bir oyuncağı seç. <laughs> Bir bakalım. Burada otbos oyuncakları var. Minyatür evler.
Peluş oyuncaklar. Ken! Ken olduğuna göre Barbie de vardır. <laughs> Barbie'ler bu tarafta Lilicim. <laughs> Hemen bakacağım. Aa, karateci Barbie var. Deniz kızı da varmış. Ben Prenses Barbie'yi istiyorum. Elbisesi pembe. Tamam Lilicim. Onu alabiliriz. Bu Barbie ne kadar acaba? Hemen bakalım.
Bak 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 bak. Fiyatı 30 TL.
Şuradan alabilir misiniz lütfen?
<laughs> Yaşasın, Barbie'm oldu. Bak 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 bak. Buyurun. 20 TL para üstünüz.
Teşekkürler. Ayşe bak, Barbie'nin kıyafet dolabı da var. Onu da alabilir miyiz? Lütfen. Lütfen, lütfen. O dolabın fiyatı ne kadar acaba?
Bak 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 bak. Onun fiyatı 100 TL.
Anladım. Lilicim, oyuncak için ayırmış olduğumuz limiti birazcık aşıyor. Onu başka zaman alalım.
Peki. Olsun. En azından Barbie'm oldu. Teşekkürler. <laughs> Bak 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 bak. Yine bekleriz. Düt düt. Düt düt. Ah. Hmm.
Loli Loli, yeni oyuncağıma bak.
Vay, çok güzelmiş.
<laughs> Hadi güzel güzel oynayın bakalım. Arkadaşlar, Lili oyuncağını çok sevdi. Peki, size bir soru. Ben oyuncak için ne kadar bütçe ayırmıştım? Hatırlıyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.
Hava çok güzel. Burası çok güzel bir sahilmiş anne.
Evet kızım, dikkatli ol, olur mu?
Aa, burada plaj oyuncakları var. Biraz burada oynayabilirim. <laughs> Aa, merhaba. <laughs> Burada ne yapıyorsun? <laughs> Plaj oyuncaklarıyla oynuyorum.
İleride daha güzel bir kum var. Orada oynayalım mı beraber?
Tamam, hadi gidelim.
Ay ay uyumuşum. Chelsea kızım. Chelsea. Chelsea? Chelsea neredesin?
<laughs> Burası daha güzelmiş. Evet evet, hadi kumdan şekiller yapalım. Tamam. <laughs> Ben bunu yapacağım. <laughs> Çok güzel oldu. Bir tane daha yapacağım. Hop.
Chelsea! Barbie ne oldu? Ayşe, burada uyuyakalmışım. Chelsea sahilde oynuyordu ama şu an yok. Bulamıyorum onu. <laughs> Hı? Chelsea mi yok? Ne yapacağız şimdi? Durun durun, sakin olun. Muhtemelen bir yerlerde oynuyordur. Chase bu işi çözer. Chase!
Geldim geldim. Buralardan geçmiş olmalı. Kokusunu alıyorum.
Aha, bakın burada ayak izleri var. Onları takip edelim. <laughs> Bu da ikinci. Hey, yıldız kulem nasıl ama? Hop. <laughs> Ah, olamaz. Aa, aa, batıyorum. Aa, yardım edin. Ah, ah. İyi misin Chelsea? Yardım edin, batıyorum. Yardım edin. Yardım edin. Ha? Bu sesler de nereden geliyor böyle? Gidip baksam iyi olacak. Yardım edin. Çıkartamıyorum seni, çıkartamıyorum. Chelsea! Ne oldu sana? Kuma saplandım. Ayşe! Tek başıma yapamayacağım. Ayşe! Chase? Chelsea! Oh. Korkma Chelsea, kurtardık seni. Çok teşekkür ederim Ayşe. Sana da teşekkür ederim Chase. Rica ederim. Daha dikkatli olmalısın. Ailen seni çok merak etti. Yanlarına gitmeliyiz. Benimle oynadığın için teşekkür ederim. Ben de ailemin yanına gideyim. Merak etme Barbie, onu bulurlar. <laughs> Onu bulduk. Anneciğim. Chelsea kızım, seni çok merak ettim. Anneciğim. <laughs> Neyse ki onu bulduk. Arkadaşlar, oyun oynarken ailelerinizden habersiz uzaklaşmayın, olur mu? Hoşçakalın.
Aa, tatlım burası galiba. Baksana.
Ay tatlım, bu kamp yeri çok güzel. Sanırım ileride bir park yeri var.
Tatlım.
Onlar da mı gelmiş? Haberim yoktu benim. Aa.
Umarım sadece dolaşmaya gelmişlerdir.
Nereden çıktı bunlar ya? Aa, merhaba dostum.
Aa, hayırdır? Dolaşmaya geldiniz herhalde.
Yok, biz kalmaya geldik.
Aa, öyle mi? Biz de kalmaya geldik. <laughs> Biz bu çadırda kalacağız.
Biz bu çadırda kalacağız.
Kesinlikle dostum, o işler zor.
Hayatım, hayatım baksana bunlar bu çadırda kalacaklarmış.
Ne olmuş yani?
Biz kalacağız ya.
Bir tane çadır var. Burada biz kalacaktık. Unuttun mu? O kadar plan yaptık. Burada kalamazlar.
Ya, ama hayatım sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? Bir tane çadır var ya. Biz kalacaktık. Önce biz geldik.
Hayatım bir dur bakalım.
<laughs> Taptaze meyveler.
Çadır var ya, biz kalacaktık.
Aa, orada bir kalabalık var ya.
Önce biz geldik.
Ne oluyor orada?
Bir git bakayım. Ay inanamıyorum ya, nasıl bir çözüm bulacağız buna anlamıyorum.
Arkadaşlar, bir şey mi konuşuyorsunuz? Ayşe'cim ya, hafta sonu bir plan yaptık. Çadırda kalalım dedik. Bu arkadaşlar da burada kalacağız diyorlar. Bir türlü anlaşamıyoruz.
Ay Ayşe'cim, biz planımızı aylar öncesinden yaptık. Sizin gibi hafta içi bir anda yapmadık. Değil mi hayatım?
Evet hayatım, çok haklısın.
Ay yani bu durumda ne yapacağız anlamadım ben.
Tamam, tamam, sakin olun. Halledeceğiz. Kaç gece kalacaksınız?
Ayşe, biz bir gece kalacağız.
Aa, biz de bütün hafta sonu buradayız yani 2 gece.
Buldum. Bir çarşaf gersek çadırın orta...
Ay yok artık Ayşe'cim sen de.
Benim evim az ileride. Birinizi ben misafir etsem. Ay olur mu canım öyle şey? Alt tarafı bir gece. Sana yük falan olamayız.
Kesinlikle.
Doğru. Sonuçta kamp yapmak için gelmişsiniz. Şimdi evde kalmak olmaz. Aa, bu karavan kimin?
Bizim Ayşe tatil için kiraladık.
Öyle mi? Ne güzel. Aa, aklıma bir fikir geldi. Şimdi bakın, siz bir gece kalacaksınız. Siz iki gece kalacaksınız. Eğer sizin için uygunsa bu gece siz çadırda kalın.
Hı hı.
Siz karavanda kalın. Nasıl olsa yarın Barbie'ler gidecek. Ondan sonra siz çadırda kalırsınız. Olur mu?
Ne dersin hayatım?
Ya aslında olabilir, tatsızlık çıkmasın. Peki tamam, kabul ediyoruz.
Çok güzel. Anlaştığınıza sevindim. O zaman size iyi geceler, iyi eğlenceler. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz o zaman şimdi?
Aslında ben biraz acıktım.
Ben de acıktım.
O zaman siz kızlar gidin çalı çırpı toplayın, ateş yakalım, beraber yemek yiyelim. Ne dersiniz?
Aa, harika harika.
Bence de.
Tatlım gel bak, burada çalılar var.
Ah, hadi toplayalım.
Evet, ben ocağı hazırladım.
<laughs> Bunlar yeterli olur sanırım.
Oo, harika olmuş kızlar, getirin getirin.
İşte balıklar da burada. Oh, gayet iyi.
Ay ne iyi oldu değil mi arkadaşlar böyle hep beraber?
Ay evet evet. Gayet güzel oldu.
Dostum, sabah erken yola çıkmazsanız hep beraber kahvaltı da edelim. Ne dersiniz? Aa, çok iyi olur. Yapalım yapalım.
Bence de.
Bak bak, sana ne anlatacağım. Geçen gün ne oldu bak. Yine arabayla gidiyorum tabii.
<laughs> Ay çok komikmiş.